Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden çarşamba, sabah kahvemizi yaptık. Ee, saatimiz sekiz buçuğu gösteriyor. Dün hazırladığım videolardan birini sizlerle paylaşmak istedim. Aslında bu tam olarak bir video değildi. Kendim için bir şey hazırlıyordum. Bir araştırma yapıyordum denebilir. Ufak çaplı bir araştırmaydı. Bazı aklımda ürünler var. Bu kendi ürünlerim yani ve ortak olduğum ürünler. Bu ürünleri başka nerelerde satabilirim? Daha yani sadece Amerika'da Amazon, eBay ve Walmart gibi yerler mi var? Daha başka insanların bilmediği farklı platformlar yok mu Amerika'da diye bir araştırma yapayım dedim. O kadar da detaya girmeden ama bu platformların ne olduğunu öğrenerekten bir araştırma yaptım. Bunları da dedim ki yani ben öğreniyorken neden benim takipçilerim de aynı zamanda öğrenmesin? O yüzden sizlere de yazdım. Zaten bir buçuk sayfalık bir araştırma çıktı ortaya. Şimdi bu web siteleri beraber inceleyeceğiz, bakacağız. Benim de hoşuma giden şeyler oldu. Gerçekten beklemediğim tarzda web sitelerle karşılaştım. Bakalım neler varmış Amerika'da üzerinde satabileceğiniz platformlar arasında. Ve bu platformlar sizden ne kadar satıcı olma ücreti ve ürün sattığınızda da komisyon alıyorlarmış. Bunları şimdi beraber inceleyeceğiz ve hemen videoya geçelim arkadaşlar. İlk web sitemizi tabii ki de biliyorsunuz, Amazon. Bilmeyenler için tekrar edelim. yüzde on beş satıcılardan referral fee dediğimiz oranı alıyor. Şöyle birini, bir tane sekmeyi Google Chrome'dan açtım. Öbürünü de Safari'den açtım ki benim burada Google Chrome'daki Amazon hesabıma girdiğinizde detaylar ve eBay hesabıma girdiğinizde detaylar gözüktüğü için, direkt hesaplar kayıtlı olduğu için direkt böyle Safari'den girdim. Orayı çok kullanmıyorum diye. Referral fee, her yerde bu terimi duyabilirsiniz. Referral fee satıcılardan alınan genel, hani her satış yaptığınızda yüzde on beşi bu platformu kullandığın için bana verilmesi gereken rakamdır diyor kısaca size. Bu referral fee'yi ilerleyen kaç site var burada? dokuz tane sitemiz var. dokuz site içerisinde de referral fee, referral fee diye beni tekrar ederken duyacaksınız. O yüzden bunu baştan söyleyeyim ben. Referral fee platformda satma bedeli diyebiliriz. Aynı zamanda Amazon'da ürün satmak için kırk altı dolar bir aylık, Türkiye'den satıyorsanız özellikle aylık bir şeyiniz olacak. Yazım da bayağı güzelmiş. Seller hesabı ücreti olacak arkadaşlar. Ve bu seller hesabı ücreti de Amerika'da normalde otuz dokuz dolar ama Türkiye'deki kartlardan bunu çekince galiba kartlar sebebiyle tax, yani vergiden dolayı kırk altıya çıkıyor. Ve aynı zamanda Amazon'da shipping masrafları var arkadaşlar. Buradaki shipping masrafları da F B A yapsanız da F B M yapsanız da, tamamen F B A yapsanız da F B M yapsanız da sonuç olarak orada bir masraf çıkacak arkadaşlar ve bu masrafı da tabii ki ürünün ağırlığı ve kilosu belirliyor olacak. Ve aynı zamanda F B M yapıyorsanız satıldığı yer belirliyor olacak. Eğer F B A yapıyorsanız da depodaki Kalma süresi çok önemli arkadaşlar. Amazon deposunda belirli bir süreden fazla ürününüzü tutarsanız size uzun vadeli storage fee'ler yazmaya başlayacaklardır. Bu şekilde. Amazon'un web sitesine bakalım. Bildiğiniz üzere Amazon'un web sitesi de gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar. Bunun üzerinden defalarca kere geçtik. Şey yapmamıza gerek yok, göstermemize gerek yok. Bu şekilde ikinci satış platformumuz da eBay arkadaşlar. eBay'i de biliyorsunuz. En fazla popüler olanları ilk başa yazdım. Ama bunların üzerinde çok durmak istemiyorum. Bildiğiniz üzere eBay bu şekilde, fazla <laughs> anlatacak bir şey yok. Platformu zaten benden dolayı tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Ancak sizlere eBay'in ne kadar komisyon kestiğini söylemek gerekirse Amazon'dan biraz daha az komisyon kesiyor. yüzde on iki buçuk komisyon kesiyor arkadaşlar. Yani şöyle yüzde on iki nokta otuz beş, tam buçuk da değil aslında. on iki nokta otuz beş diye aklınızda tutabilirsiniz. eBay normalde bir açık arttırma platformu. Bunu söylemek istiyorum. Normalde hani amacı Amazon'la aynı şey değil. eBay'de satışla Amazon'da satış da aynı şey değil. eBay bir açık arttırma platformu. Amazon'da Amazon'un kendisinin gelip de sizle rekabet ettiği, satış yapabildiği ve satıcının fiyatı belirlediği bir platform arkadaşlar. Yani aslında baktığınızda arada büyük bir fark var. E, amaçları ve yola çıkma sebebi projelerin ikisinde çok farklı. Amazon'daki reklam şeyiyle eBay'deki reklam structure'ı bayağı farklı, birbirinden farklılar. Amazon'da reklam parası verdikçe reklam parası ödüyorsunuz ve tıklama geldikçe reklam parası ödersiniz. eBay'de ise Amazon gibi değil, daha çok ürünleriniz satılırsa bunun üzerinden yüzde olarak siz kaç belirlediyseniz yüzde yirmi ise yüzde yirmi, yüzde beş ise yüzde beş, bunun üzerinden bir reklam ücreti ödemiş oluyorsunuz. Geçelim üçüncü web sitemize arkadaşlar. Üçüncü web sitemizin ismi Bonanza. Aslında bu Bonanza bu listedeki en çok hoşuma giden web sitelerden bir tanesi oldu. Çünkü daha farklı bir proje. iki bin sekizde Mark Dorsey ve Bill, soy ismini hatırlamıyorum, iki tane girişimci tarafından piyasaya çıkan bir e, girişim arkadaşlar Bonanza. Mark Dorsey'i de hatta Jack Dorsey'nin kardeşi zannettim. Bir bakayım <laughs> dedim, maalesef değilmiş. E, biliyorsunuz Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey. Soy isimleri aynı olduğu için öyle bir benzerlik çıkarttım ortadan ama komik bir benzerlik oldu, değilmiş. Bonanza web sitesi dediğim gibi iki bin yedide pardon kuruluyor ve şu anda güzel bir visit sayısı, yani ziyaretçi sayısı var Bonanza'da. Ne satılır, ne yapılır burada? Daha çok unique, yani herkeste bulunmayan, farklı, herkesin satmadığı ürünleri satmak istiyorsanız bunları Bonanza'da satmayı deneyebilirsiniz. Gerçekten hızla büyüyen bir platform ve şu anda aylık beş milyon ziyaretçisi var. Hızla büyüyor. Satış fiyatınızın da yüzde üç nokta beşini alıyor arkadaşlar. Yani diğer platformlara baktığınızda Amazon yüzde on beşi alıyor, eBay yüzde on iki buçuk alıyor, Yani diğer platformların hepsini göz önünde bulundurduğunuzda, Bonanza'nınkini göz önünde bulundurduğunuzda arada büyük bir fark var. Çok büyük bir fark var. O yüzden eğer ki gerçek satış trafiğinizi Bonanza'dan yakalayabilirseniz bu sizin için çok daha karlı bir ticaret modeline dönecektir. Özellikle özellikle mesela yüz dolara bir ürün satıyorsanız Amazon sizden bunun her satışta yüzde on beşini alırken Bonanza'nın üç buçuğunu alması uzun vadede çok çok arada büyük bir fark yaratıyor arkadaşlar. Ee, inanın sözüme. Ticaret yapanlar bunun ne kadar büyük bir fark olduğunu ve şunun da aynı zamanda bilirler tabii ki. Ve aynı zamanda Bonanza'nın sağladığı şeylerden bir tanesi de ürününüzü başka platformlarda sizin için reklam yapabiliyorlar. Yani Google'da, Google'ı kastediyorum. Google'da S E O reklamı yapabiliyorlar. Ancak siz bu yüzdeden daha fazlasını verirseniz eğer o zaman sizin için reklam yapıyorlar ve satış gelirse eğer bu adamlar para kazanıyorlar. Yani bu adamlar sadece satış gelirse sizin ürününüze para yapıyorlar. Onun dışında sizden para yapmıyorlar. Ve satış başına da minimum elli sent. Eğer sattığınız ürünün yüzde üç buçuğu elli sente tekabül etmiyorsa elli sent alıyorlar yine de sizden. Minimum elli sent diye bir oran var yani burada da. Dördüncü web sitemiz arkadaşlar Poshmark. Poshmark'ı duymuş olabilirsiniz. Daha çok kıyafetlerin satıldığı, erkek kıyafetleri, bayan kıyafetleri, çocuk kıyafetlerinin satıldığı, insanların kendi kıyafetlerini sattığı, gördüğünüz gibi farklı markaların, Forever yirmi bir markasını biliyorsunuz, Nike'ı biliyorsunuz, Lululemon'u biliyorsunuz. Bu tarz markaların satıldığı ikinci el, aynı zamanda brand new ürünler de var. Ee, güzel teknoloji ile ilerleyen bir marka Poshmark arkadaşlar. Siz ürününüzü satarsanız karşıdaki alıcı kişiye kargoyu ödettiriyor ve o kargodaki ödenen label'ı, yani Türkçesini tam label'ını çıkartamadım şu an. O kargonun üstüne basılan kağıdı size veriyor. Diyor ki karşı taraf kargosunu ödedi. Al sen de bunu yapıştır kargoya ve direkt gönder. Ve siz de bu şekilde kolayca ürünlerinizi satabiliyorsunuz internette. Ayakkabı çok satılıyor. Çantalar satılıyor. Onun dışında makyaj malzemeleri çok satılıyor burada. Ve daha çok bayanların olduğu bir platform olduğunu söylemek lazım. Tabii ki erkekler de var. on beş doların altındaki tüm satıcılar için arkadaşlar iki nokta doksan beş dolar komisyon alıyormuş Poshmark. Yani on beş doların altında bir ürün satıyorsanız isterse sekiz dolar olsun isterse beş dolar olsun sizden yine de Poshmark iki nokta doksan beş dolar sizden para alacak arkadaşlar. Ee, bunu da unutmayın. Çünkü eğer ki on beş doların altında ürün satıyorsanız bu yüzde, büyük bir yüzdesine tekabül edecektir, e, satışınızın. Onun dışında on beş doların üstündeki ürünler için de Poshmark sizden yüzde yirmisini talep ediyor. Bence çok büyük bir rakam. yüzde on beş bile benim bayağı bir moralim bozuyor yani Amazon'da. Tice-, tüm yaptığınız ticaretin yüzde on beşi gerçekten büyük rakamlara tekabül ediyor. Hele ki yüzde yirmisi, e, yani sizin ortaklarınızdan bir tanesi Poshmark gibi düşünebilirsiniz.
E, bu da tabii birazcık moral bozucu. Ama yapacak bir şey yok yani, bu şekilde kurmuşlar bunda. Karşı tarafa kargoyu ödetir ve size de label'ı verir diye not almışım ben de buraya. Beşinci web sitemiz ise eBid arkadaşlar. eBid, eBay'in bir farklı biçimi. Ee, burada da açık arttırma üzerine, yani bid yapabiliyorsunuz olaylara. Bid demek sizin onun üzerine para basmanız demek. Yani ne kadar bid yapıyorsun? İşte ben beş dolar yapıyorum. Sen ne kadar yapıyorsun? Veya işte başkası direkt kendisi otomatik çıkıyor. Diyor ki ben altı dolar yapıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye farklı farklı insanlar üzerine bid yaparken, yani para basarken e, bu ürünün fiyatını açık arttırmayla satmış oluyorsunuz. Yani siz online açık arttırma yapmak istiyorsanız eBay'e gidebilirsiniz, eBid'e gidebilirsiniz. Bu eBid'de dediğim gibi eBay, eBay'in farklı bir biçimi bin dokuz yüz doksan sekizde bulunmuş. Daha küçük bir platform. Burada en çok satılan ürünler arkadaşlar. Bunlara baktım biraz. D V D'ler çok satılıyormuş. El sanat ürünleri, yani el yapımı ürünleri çok satılıyormuş. Bunun içine kolye de dahil, işte el yapımı olabilecek her şey, böyle daha sanatsal ürünler de dahil. Bunları satmak istiyorsanız eğer eBid'i denemenizi, araştırmanızı öneririm. Kitaplar çok satılıyormuş ve oyuncaklar çok satılıyormuş arkadaşlar. Bunları incelemenizi gerçekten öneririm. Ve aynı zamanda antikalar burada da gördüğünüz üzere. Şimdi web sitesini de göstereceğim. Burayı da, buraları incelemenizi, bu tarz söylediğim bu videodaki e-ticaret web sitelerine bir göz atmanızı öneririm. Çünkü bu web sitelerde eğer satış yapabilirseniz ve gerçek trafik trafiğinizi buralardan yakalayabilirseniz sizin için daha avantajlı olacaktır. Bunlar daha küçük web siteleri olduğu için genellikle daha küçük yüzdeler keserler sizden. Ve bak gördüğünüz üzere other sites demiş, yüzde on ile yüzde on beş demiş komisyon alır. Biz yüzde sıfır komisyon alırız sizin satışınızdan demiş. Ve işte ben de bunu kastediyorum. Bu yüzden gerçekten bu tarz web sitelerde eğer Türk, bir Türk olarak Türkiye'den satış yapabiliyorsanız bunları değerlendirmenizi öneririm. Özellikle mesela el yapımı ürünleriniz varsa buraya bir göz atın derim. Evet, altıncı web sitemize geçelim. Rakuten benim en çok hoşuma giden ikincisi olabilir bu arkadaşlar. Rakuten Japonların Amazon'u diyebiliriz arkadaşlar. Ben hiç duymamıştım. Gerçekten e, garip yani. Japonya'nın neredeyse kaçı, yüzde doksanı, pardon neredeyse değil, bu direkt bir istatistik olarak karşıma çıktı. Tüm Japonya'nın yüzde doksanı bu siteye üyeymiş, hesapları varmış ve herkes bu siteden alışveriş yapıyormuş. Bu sitenin farklı farklı özellikleri var. Çok iyi bir teknolojiyle ilerliyorlar arkadaşlar. Özelliği bu sitenin kendi siteni, bu sitenin içerisinde kendi siteni yapmana izin veriyorlar. Customizable, yani siz satıcı olduğunuzda bu sitede kendi hesabınızı açıp kendi ürünlerinizin sayfalarını tasarlayabiliyorsunuz burada. Sizi daha fazla markalaşmaya teşvik eden bir web site yani. Benim de çok hoşuma giden bir olay bu aynı zamanda. Yani platform kazanmasın, siz kazanın vizyonuyla ilerlediğini düşünüyorum. Bu da tabii ki satıcılar için çok faydalı bir e, vizyon. üç milyon active users diyor ve kırk üç bin review yorumları varmış. E, kullanıcı sayısı şu bu arada arkadaşlar. Güzel.
Get Started, How It Works. Bu siteyi inceleyebilirsiniz. Benim şu an yaptığım gibi arkadaşlar. Gerçekten benim hoşuma gitti bayağı. Ve bu site aynı zamanda yirmi dokuz ülkede çalışıyor toplam şu anda. Peki bu sitedeki aylık satıcı olma bedeli, ücreti nedir arkadaşlar? otuz üç dolar bu sitedeki aylık satıcı olma ücreti. Rakuten'deki Japonların Amazon'u diyebiliriz. Bunun dışında peki ne öderiz? Yüzde değil, direkt dolar olarak sıfır nokta doksan dokuz sent arkadaşlar. Her satışta buraya bir ödüyorsunuz öncelikle. Şimdi bu çok büyük bir platform olduğu için, Amazon, Amazon gibi büyüklükte bir platform olduğu için tabii ki daha profesyonel ve daha fazla komisyon keserek ilerliyorlar. Ve aynı zamanda yüzde sekiz ile yüzde on beş arasında her yaptığınız satıştan sizden komisyon alıyor. Bu aralık neden var? Çünkü kategoriden kategoriye değişiyor. Kitap satarsınız, örnek veriyorum, yüzde sekizini alır belki de. Elektronik satarsınız, belki de yüzde on beşini alır. Başka bir şey satarsınız, örnek veriyorum ev eşyaları satarsınız, belki de yüzde onunu alır. Bunun için kategoriden kategoriye değiştiği için aralık var arkadaşlar. Ve bu, e, sitenin içerisinde kendi sayfalarınızı dediğim gibi customize, yani tasarlayabiliyorsunuz. Eğer bir ürün satacaksınız, o ürün için ayrıca bir sayfa yapabiliyorsunuz. Bu yanı benim çok hoşuma gitti. Geçelim bir sonraki web siteye. Evet, yedinci web sitemiz Newegg dediğimiz bir web site. Burada da teknoloji ürünleri, teknoloji parçaları satmak isteyen insanlar için kullanabilecekleri güzel bir web site. Marka ürünler de var, markasız ürünler de var. Ancak teknolojinin Amazon'u diyebiliriz buraya da. Bir numara olduklarını söylüyorlar teknoloji ürünlerinde. Kendileri number one diyorlar kendilerine. Ve Newegg ben de ilk defa duydum, bilmiyordum. Büyük ihtimalle bilen arkadaşlar vardır. Eğer ki kendilerine bir numara diyorlarsa. Ben internetten çok fazla teknolojik eşya almıyorum. Ama aldığımda da aldığım sadece bir site var. Onu da ilerleyen videolarda söylerim zaten. Burası dediğim gibi bir numara olduklarını söylüyorlar. otuz altı milyon müşteriye erişimleri varmış. Garip bir şekilde F B A hizmeti yapıyorlar. Yani Amazon'daki F B A hizmetini biliyorsunuz. Birileri ürün gönderince onları ürün, kendi Amazon depolarında, e, o ürünleri tutuyor ve sipariş geldikçe onları yolluyor. Burada da Newegg S N B sistemi var. Aynı sistem. Siz buraya elektronik eşyalarınızı yollayabiliyorsunuz. Onlar sizin için bu eşyaları tutuyorlar. Satıldıkça da müşteriye gönderiyorlar. Yani fulfillment sistemi yapıyorlar. Bunu duyduğuma şaşırdım, bilmiyordum. Ee, güzel bir bilgi oldu. Eğer bir gün bir elektronik satma işine girersem mutlaka kullanacağım tarzda bir web, bir web site. Buranın aylık satıcı olma bedeli var arkadaşlar. Dolar olarak yirmi dokuz nokta doksan beş dolar aylık buranın satıcı Hesabı açma bedelidir. doksan dokuz nokta beşlik bir opsiyon da mevcut arkadaşlar. Bunu da değerlendirebiliyorsunuz. Bu adamların şeyleri çok iyi, supportları, destekleri çok iyi. Size destek sağlıyorlar telefonda ve genel olarak live chat olarak. Ve eğer daha da iyi destek istiyorsanız bu opsiyonu seçebilirsiniz. Ama tabii ki de başlangıçta gerek yok. Bu opsiyonu seçmeniz yararlı olacaktır. Ve yüzde sekiz ila yüzde on beş arasında komisyon alıyorlarmış arkadaşlar. Bunu da bilmenizde tabii ki fayda var. Gördüğünüz üzere elektroniklerle alakalı her şey var bu web sitede. Yani burayı da kullanabilirsiniz. yirmi milyonun üzerinde top selling items, en iyi satan ürünler, iki nokta yedi binin üzerinde popüler markalar var ve dört milyonun üzerinde güzel müşteri yorumları var. on dört milyonun üzerinde de paketleme ve gönderme rakamları var arkadaşlar. Yani gerçekten güvenebileceğiniz iyi bir ticaret web sitesi denilebilir. Evet, geçelim sekizinci web sitemize, Ruby Lane nokta com. Bu Ruby Lane'i de ben ilk defa duydum. Burada daha çok şöyle baktığımızda iki bin beşte kurulmuş, pardon bin dokuz yüz doksan sekizde kurulmuş, yani benim doğum tarihimde kurulmuş bir web site. Wow. C E O'su Tom Johnson, San Francisco'da kurulmuş. Gördüğünüz üzere S Corporation şirketi. Ruby Lane'in web sitesine baktığımızda da burada daha çok antika ürünler, el yapımı ürünler, sanat, nostaljik ürünlerin satıldığı, yüzde seksen beşinin bayan kitlesi olduğu bir web site. Ve bu bayan kitlesi de geneli yüzde otuz beş yaş ve üzeriymiş. Yani buradan bu istatistikten neyi anlayabiliyoruz? Buraya giren insanlar, bayanlar daha çok ne almak istediğini bilen, bir antika ürüne veya bir el yapımı ürünün değerini anlayıp o değeri, hak ettiği değeri ona verebilecek olan insanlar. Yani buraya öyle boş boş eBay'de gezen, Amazon'da gezen insanlardan ziyade, şunu alayım bunu alayım diye bakandan ziyade ürünü gerçekten bilen, tanıyan, gerçekten alma amacıyla giren insanları görebileceksiniz burada. Ve dediğim gibi burada daha çok sanatsal, nostaljik ürünler satılıyor. bir nokta bir milyon ziyaretçisi varmış. O şekilde yazıyor istatistikte ve eBay için iyi bir alternatif olduğu söyleniliyor. Son web sitemize bakalım arkadaşlar. Bu da Walmart. Walmart'ı duymuşsunuzdur illaki. Amerika'nın en büyük ticaret ağını oluşturan şirket Walmart arkadaşlar. Ee, çok fazla dükkanları var. Fiziksel olarak gidebildiğiniz dükkanları. Ve Walmart'ta her şeyi, aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz kısaca. Bir Migros'u düşünün ama çap olarak on kat, belki de ne on katı yani belki de yüz kat daha büyüğünü düşünün Migros'un. Veya Türkiye'deki en iyi market markaları her neyse. Her şeyi satıyorlar, bildiğiniz, düşünebileceğiniz, aklınıza gelebilecek her şey. Tabii ki çok uzun yıllardır var. Sam Walton'un kurduğu bir şirket. Walmart'a baktığınızda ne zaman kurulmuş diye bin dokuz yüz seksen dokuz, bin dokuz yüz altmış dokuzda kurulmuş Walmart Sam Walton tarafından ve Bu Walmart son zamanlarda e-ticarete çok fazla yatırım yapmaya başladı. Kimisi diyor ki Amazon'u yakalayacak ve geçecek. Kimisi diyor ki beş yıl sonra keşke Walmart'ta olmay- olsaymışsın diyecek. Kimisi diyor ki Walmart hiçbir şekilde Amazon'u geçemez. Tartışmalar dönüyor her zaman gibi. Ancak Walmart'ta satmak da bir ayrıcalık bence. Size şunu söyleyebilirim komik olarak. Ben Walmart'a bir hafta öncesinde başvurdum. Başvurum reddedildi. İlginç bir şekilde ben de anlamadım neden reddedildiğini. Tüm istedikleri belgeleri sundum. Şirket belgeleri olsun, vergi belgeleri olsun. Ama hayatımın en karmaşık başvuru formunu doldurdum ve yani çok ilginç sorular sordular. Gerçekten bir e-ticaret platformuna başvururken hiç duymayacağınız tarzda soruları sordular. Gerçekten şaşırdım. Ancak dediğim gibi reddettiler. Bir daha başvuracağım. Açınca da size haber veririm büyük ihtimalle ve Walmart'ta da ürün satmaya başlayınca buradaki satışları gösteririm. Ha, bunun size bir faydası var mı? Yok, çünkü siz şu anda Türkiye'de olaraktan Walmart'ta ürün satamazsınız şu aşamada. Çünkü Amerika'da şirket, vergi numarası, birçok vergi belgesi, bu tarz şeyler istiyorlar. Eğer bunlar da yoksa Walmart'ta ürün satmanız zor olacaktır. Ve aynı zamanda bunlar varsa bile büyük bir şirket ve e, hali hazırda satış yapıyor olmanızı bekliyorlar sizden. Yaptığınız satış rakamlarını da soruyorlar. Bir satış girmeme rağmen reddettiler. Düşünün yani, başka sebebi vardır tabii ki, o yüzden dolayı değildir ama ee, bakacağız yani Walmart'ta da size ben haber veririm gelişmelere. Buradaki Walmart'taki referral fee'de yüzde sekiz ile yüzde yirmi arasında yine kategorisel olarak bir aralık var. Burada değişiyor. Daha çok private label ürünlere önem veriyorlar ve Walmart'la kapışmak kapışma var bunun içerisinde, bu oyunun içerisinde arkadaşlar. Ve bu videoda bu kadardı. Tüm e-ticaret web sitelerini kavramaya çalıştım. Sizin bildikleriniz varsa yorumlarda yazın, ben de bileyim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basın ve yorumlarınızı da yorum olarak yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.